Öğrenciler yurtlarındaki öğrenciler karantinaya alındı.
Günaydın. Hepinize günaydın. Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar.
İtalya'da yaşanan selin ardından bakanlığın daha da mücadeleye kaybedildi.
Size hep kahvemle günaydın derdim. Ama bu sabah içilen kahvenin şu son birkaç gündür, geçen haftadan beri özellikle Rasim Öztekin var.
Hükümetin bugün ek çalışmaları açıklaması bekleniyor. İtalya'da esnaf ticari işletmelerin tekrar kapatılmasından endişe duyuluyor.
Doçent doktor, Twitter'ı da var. Oradan da takip ediyorum. Sabah içilen kahvenin zararlı olduğunu devamlı önüme çıkan bir yazıydı bu ve okudum. Gerçekten de bu içilen sabah kahvenin kan şekerinin ve insülinin yükselttiğini söylüyordu. Ve ben de artık sabahları aç karnına kahveyi bıraktım arkadaşlar. Ama suyumuzu içerek uyanıyoruz tabii ki. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün de uyandık çok şükür. Mert'in kuru yemişini de hazırladım. O da saat 9'da başlayacak. Çayımı koydum öyle. Bakalım bugün bize Rabbim neler gösterecek, neler yaşatacak. İnşallah sağlıkla, huzurla, sevgiyle diyelim. Haydi o zaman Bismillah deyip günümüze başlayalım. Evet, bugün patates kızartıyorum. Yalnız şunu da paylaşmak istiyorum. Artık 12 Ekim'de yüz yüze eğitimde başlıyormuş. Sadece 2, 3, 4, 8 ve 12. sınıflar için. Diğer sınıflarda belirleyen durumlarda da yani virüsün akışına göre kararlaştırılacakmış. İnşallah tüm çocuklarımız için hayırlı uğurlu olur. Çünkü çocuklarımız her şeyden önemli. Bakalım bugün de İsmail Küçükkaya'nın konuğu bir öğretmen. Bakalım neler diyecek, neler paylaşacak. Ben de sizler kadar anne olarak merak ediyorum. Sizlerin de belki küçük çocuklarınız vardır okula gidip de. Yani Rabbim hepsini korusun. İnşallah hiçbir evlada bir şey olmadan bu eğitim işi hazır olur da çocuklarımız eğitimlere başlar. Mert sadece şu anda haftanın bir günü Perşembe günü gideceği için formalarını aldık. Diğer derslerinde yine eğitimde online'dan devam ediyor. Bakalım bizim sınıf ne olacak? Mert 10. sınıfta şu anda. Hayırlısı bakalım. Bütün çocuklarımız için hayırlı olsun diyorum. Şu anda yağın biraz kızarmasını bekliyorum. Çayım da demlendi. Yumurtamız da kalmamış. Bugün yumurta da alırım ben. Evet, hemen şöyle patatesimizi döküyoruz. Kızartmayı da çok seviyoruz biliyorsunuz artık. Evet, o zaman haydi bakalım. Patateslerimiz kızarsın. Çünkü Mert'in 9.30'da dersi bitiyor. Evet. Şöyle de dursun, tamam. Haydi bakalım kızarmaya devam.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the Through the highways, and on and on we'll go.
I'm 100 and I'm getting it. Como Loma, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, yes, I'm on my, I'm on.
Hazır. Tabii ki kahvaltının ana maddesi çay. Tabii ki öyle. Sizler de için öyle mi? Vallahi bizler için de öyle. Bizim de dışarıdan öyle bir sanayiye yakın olduğumuz için o kadar kokular geliyor ki arkadaşlar, anlatamam. Dün geceden beri aynı şey yani. Evet, çayları da koydum. Herkese buradan iyi kahvaltılar diliyorum. Kahvaltılar yapıldı. Çay zamanı tabii ki. Ne zamanı? Tabii ki karanfilli çay zamanı. Şimdi Demet ve Alişan'ı açtım. Bir de baktım ki Kobra Murat var. Ay çok şen şakrak, çok güzelmiş. Hatta Cansever'in şarkısıyla da düet yapmış kendisi. Çok güzel, eğlendirici ve insanlar için de çok güzel niyetler, dileklerde bulunuyor. Biz de sana mutluluklar diliyoruz bizi eğlendirdiğin için. Öyle. Ben şimdi tabii ki şöyle ne yapıyorum? El işimi alıyorum. Biraz öğlene kadar hem el işi hem de programlarımı izleyip günümüze devam. Bugün yemek derdim de yok. Tatlımız da var. Sonra biraz dışarı çıkarız. Ne dersiniz? Haydi bakalım Kobra Murat'ı izlemeye devam. El işimi koydum arkadaşlar. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Böyle bir de kendime uzun bir hırka örmek istiyorum. Şimdi Zara'nın modelleri var öyle uzun hırkalardan. Ta boyunuza kadar. Ben de öyle bir kendime hırka örmek istiyorum. Bakın bu arada yine bugün öyle bir sıcak var ki anlatamam size yani. Öyle bir sıcak var. Bu sıcaklara Rabbim hayırlara vesile kılsın diliyorum. Çayım. Şöyle de canım şöyle bir kuru, biraz şöyle kuru yemiş ve kuru yemiş meyvelerden istedi. İçinde ceviz var. Kuru incir var. Bir de kuru böğürtlen var. Fındık var. Siz de lütfen arada tüketin. Ben bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Ama Mert'e her gün ders zamanı veriyorum. Şimdi de Gelin Görün'ü izliyorum. Ama bugün bu sıcak, şu evin içinde bile şu anda terliyorum yani o kadar.
Şöyle de biraz odamı göstereyim size. Bakın o şu home yazan yere hala bir resim koyamadım. Orası kesin. Şöyle güzel gezdireyim size evimi de. Evet, evimi de çok seviyorum. Beni sevenleri de seviyorum. Ben de sevenleri seviyorum. Burası da benim masam, ojelerim, şişlerim, defterlerim. Şu da örgü çantam. Evet, haydi. Böyle günümüze devam, çok şükür. Evet arkadaşlar, o kadar sıcak var ki anlatamam size. 31 derece. Yani şu programları da açınca öyle acayip reklamlar veriyorlar ki anlatamam size. Şimdi ben ne yaptım? Güzelce çiçeklerimi, biberiyimi suladım. Şu çaydanlıklarımı temizledim güzelce. Onu devam temizledim. Ve şimdi yemek için şöyle güzel soğanlı, paprika biberli ve bulgur pilavı yaptım. Mert de kahvesini içti. Yalnız ben biliyorsunuz kahvemi sabahları içiyordum ama bu doktorlardan özellikle Twitter'da, bak Mert hep benim şeylerimden geçiyorsun.
Bunlar dolandırıcı bu arada.
Biliyorum. Yalnız ben yine sabah içmeye devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü bana sabah daha iyi geliyor. Yani vücudumu iyi hissediyorum. Bana dokunduğunu da hissetmiyorum. Hadi oğlum gel sen de şu masayı hazırla bakayım. Hadi, o kadar sıcak var ki anlatamam. Şu anda fenalık geçireceğim yani, o kadar söylüyorum. Şimdi biz biraz ikili de bulgur pilavı yiyeceğiz arkadaşlar. Siz neler yiyorsunuz, neler yapıyorsunuz bu arada? Allah, bu sıcaklar beni mahvetti, anlatamam size. Bakın kahvelerimizi içiyoruz. Anne ve baba geldi evimde. Hem muhabbet edeceğiz şimdi. Onlar da ekmeklerini alıp gelmişler.
Evet, evet.
Tabii ki Seduş'un evine.
Aynen öyle.
Haydi biz kahvelerimizi içelim. Hem de muhabbetimizi edelim he baba.
Valla moralim bozuk benim.
Yok canım, olmaz. İyi düşün, iyilik gelsin canım. Öyle diyelim.
Öyle diyelim, öyle olsun.
Evet arkadaşlar, güzel salata da yaptım yeşillikli. Ve bugün bizim menümüz tabii ki ıspanak. Dün yapmıştım biliyorsunuz. Ama annemlere gittiğimiz için yiyememiştik. Bugüne nasipmiş. Annemle babam da güzel kahvemizi içtik, muhabbetimizi yaptık. Artık yemek zamanı. Onlar da evlerine gittiler. Evet, böylece yine bugünü de bitirmeye yol almaktayız. Öyle değil mi? O zaman sizler de akşam yemeğinizi yiyorsanız hepinize afiyet olsun.
Bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum.
Evet, Mert bir şey demek istiyormuş.
YouTube kanalımı açıklamalar kısmında bırakıyorum. Abone olun benim kanalıma.
Benim oğlumun da kanalı var. Ona da abone olursanız. Neydi kanalın adı?
Team Prison Break.
Team Break.
Team Prison Break.
Evet, oğlumun da kanalı. Artık biz YouTuber'cı bir aileyiz. Oğlum da YouTuber'cı. Ama biz daha çok büyüklere gidemedik ama inşallah sizin desteklerinizle büyüyüp inşallah kocaman bir aile oluruz. Haydi o zaman günümüze devam. Böyle masamı hemen topladım. Yemeğimizi yedik çok şükür tabii ki. Bir yarım saat, bir saat sonra da tatlılarımızı yemek için dışarı çıkardım. Ve tabii ki bunu sadece ben gündüzleri kullanmıyorum. Tabii ki akşam yemeğinden sonra da kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir açayım, birlikte biraz süpürelim, ne dersiniz? Kırıntı çünkü ben yerde pislik sevmiyorum. Haydi benim hamaratlı kızım, devam. Çünkü yemekten sonra bile kırıntı mutlaka oluyor. Şöyle. Güzel süpürdüm. Şöyle biraz mola vereyim dedim. Menajerime ara var bu akşam biliyorsunuz Star TV'de. Şuradan şunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Biz sanayi bölgesine yakın bir sitelerimiz burası. Zamanında buraya kurulmuş ve iki gündür şu fabrikadan gelen kokuya bakar mısınız? Yani bu nasıl bir şey ya? Bu kokudan o kadar rahatsızız ki biz anlatamam yani. Bütün sadece biz değil yani bütün sitede bizim bu bütün sitede oturanlar bu şekilde yani. Vallahi herkes çoğu da uzaktan kaçıp işte başka yerlere gittiler ama biz buraları seviyoruz diye buradan da kopamıyoruz. Böyle sizinle de bu sorunumu paylaşmak istedim. Sanayi bölgesine yakın olduğu için siteleri zamanında böyle yapmışlar. Şimdi bu kokuyu böyle her gece, gündüz, gece çekiyoruz yani. Neyse, ben diziye kadar biraz burada mola verip sonra dizimizi izlemeye başlarız. Merhaba. Şimdi ışığımı yaktım. Biraz el işi örmek istiyorum. Tabii ki tatlı zamanı. Ve çaycılar burada mı? Çayımı da aldım. Yalnız arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Balkonumun bile kapısını kapattım. İnanır mısınız? Çünkü o kadar çok o koku hala devam ediyor ki anlatamam. Bakın bluzumun bir kolu bitti. Bir kolu değil, bir bütün parçası bitti zaten, arttırmasız, düz bir biten bir bluz olacak.
Şimdi bir de uzun böyle Zara'nın satılan çok uzun böyle hırkaları var. Bir de onu yapmak istiyorum. Öyle örgü örmeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Siz neler yapıyorsunuz? Şimdi de örgü örmek istiyorum. Vallahi yani balkonun kapısını kapattım. Bir burası açık. Burayı da kapatırsam herhalde hamam gibi olur. Yarın da 32 derece yine gösteriyor hava. Sizin de oralarda sıcaklık nasıl? Bizim buralar yanıyor. Gerçekten yanıyor yani. Öyle. Hadi kapatırken yine birlikte kapatırız inşallah bugünü de. Merhaba. Bir gecenin daha sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah gününüz sevgiyle, sağlıkla geçmiştir. İnşallah bugünkü videomu da severek ve beğenerek izlersiniz. Ayrıca bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşların hepsine de hoş geldin diyorum. İnşallah bu kanalda da kalıcı kalıp daha da büyürüz. Hepinize de hoş geldin diyorum. Tekrar büyümek dileğiyle diliyorum. O zaman ne diyoruz? Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyilikle kalın.